Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kolay ve güzel kabartmalı bir örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. İlmek sayılarımızı ona göre ayarlayalım. Modeli iki sırada bir de tekrarlıyoruz. Her örgüye yakışacak, büyük örgülerinde, bebek örgülerinde de çok güzel duran, battaniyelerde de çok güzel durabilecek bir örgü modeli. Ben 3 sıra haroşa olarak zemin hazırlığımı yaptım. Size anlatırken 4 numaralı şişle örüyorum. Yünüm bebe yünü arkadaşlar. Şimdi ilk önce ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. Bir tane ilmeği de örmeden aldım. İpimi ön tarafa aldım. Tekrar ilmeğimi sol şişime aldım. Burada bir dolama yaptım, bir arttırma yaptım. İpimi arka tarafta, iki ilmeği ikisini bir topluyorum. Burada bir kesme yapıyorum. Ve iki ilmekten iki ilmek elde ettim. Tekrarlıyoruz. Örmeden aldım. İpimi arka tarafta, ipimi ön tarafa aldım. Tekrar sol şişimi aldım arkadaşlar, ilmeğimi. Bir dolama yaptım. İki ilmekten iki tane ilmek elde ettim. Modelimiz çok kolay. Örmesi de çok zevkli bir model. Doluyorum. Burada bir arttırmamı yapıyorum. Burada da bir kesmemi yapıyorum. Biraz bol bırakıyorum arkadaşlar. Bol örüyorum. Ve kenar ilmeğim. İlk sıramı bitirdim. Şimdi modelimin arka tarafı ve ikinci sıradayım. İkinci sıramda hepsini ters örgü örüyorum.
Arka sıradan bu modelde arka sırayı hep ters örgü örüyoruz arkadaşlar. Bir modelimi bitirdim. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bir kere daha beraber kuralım. İkinci modelimin ilk sırasındayım. İlk ilmekten sonra düz ilmeğimi örmeden aldım. İp arka tarafta. Şimdi ipi ön tarafa aldım. Sol şişimi aldım. Bir dolama yaptım. İki ilmekten iki ilmek elde ettim. Çıtı piti çok güzel duran bir model. Örmesi de çok zevkli. Bebek örgülerine, büyük örgülerine de çok yakışacak bir model arkadaşlar. Ve kenar ilmeği. Tekrar arka sıradayım arkadaşlar. Arka sıradan hepsini ters öreceğim. Tekrar ön taraftayım. Modelimizi aynı şekilde tekrarlıyoruz arkadaşlar.
Ben biraz örüp geliyorum. Pembe ipte görünüşü. Ben önceden bir parçada çalıştım arkadaşlar. Değişik bir başlama tekniği başladım. Bundan önceki videolarımı izliyorsanız bu şekilde başlangıcım var. Çok da güzel duruyor. Özellikle ben bebek yeleklerini yakadan başlamalılarda da bu tekniği kullanıyorum. Çok güzel duruyor. Arka tarafı kabartmalı, çok hoş bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri, yorumlarınız da benim için önemlidir. Önerilerinizi de bekliyorum yorumlarda. Bildirimleri zil seslerini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.